Evet arkadaşlar, pidem pişti. İlk sıcaklığının çıkması için iki üç dakika bekledim. Hala sıcacık. Mis gibi pide kokuyor arkadaşlar. Bakın yumuşaklığa. Arkasını gösteriyorum şöyle. Bakın pideyi. Yumuşacık. Arkadaşlar yumuşacık. Hala elim yanıyor. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle Ramazan pidesi yapacağız. Tabii ki hem karantinada hem Ramazan'da olduğumuz bu günlerde ne yapılır? Ramazan pidesi yapılır. Biz de kanalımızdaki ilk videomuzu Ramazan pidesi yaparak değerlendirmek istedik. Şimdi Ramazan pidesi için bize neler lazım? bir kilo un lazım arkadaşlar. bir kilo un, evde teraziniz yoksa ne lazım? dokuz su bardağı un, yani yedi yüz elli milim su lazım arkadaşlar. Bu da dediğim gibi yine ölçekli kabınız yoksa dört su bardağından biraz az su lazım. Bir on beş gram tuz lazım arkadaşlar. on beş gram tuz. O da yine bir yemek kaşığına denk geliyor. on beş gram şeker lazım. O da yine bir yemek kaşığına denk geliyor. Bir paket kuru maya arkadaşlar. Yalnız bu kuru mayayı bakın ben öncesinde şöyle bir az bir suyla, yani çeyrek çay bardağı kadar diyeyim size, yirmi beş milim bir suyla bunu buluşturdum. Böyle yaş maya kıvamını elde edeceğim bundan. Bu kuru maya iyice kendini bırakacak, kabaracak. Bak köpürmeye başlamış zaten. Hamuru yoğururken o köpürmeye devam edecek. Bu şekilde yaptık. Evet, şimdi başlayalım. Evet, unumuzun içine yedi yüz elli milim suyumuzu boşaltıyoruz. Evet arkadaşlar, unumuzun içine yedi yüz elli milim suyumuzu boşalttık. Yalnız şurada şöyle bir püf nokta vereyim size. Arkadaşlar kışın ılık su kullanın oda sıcaklığında. Yazın, yazın soğuk su kullanın arkadaşlar. Dolaptan. Şu anda biz ne kullandık diye sorarsanız ben şu anda çeşmeden, çeşmeden su kullandım arkadaşlar. yedi yüz elli milim su. İçine şekerimi koyuyorum. Şekerimi koyuyorum. Ve arkadaşlar önce şekeri şöyle güzel açıyorum. Mayasını, tuzunu sonradan ekleyeceğim arkadaşlar. Onu önce belirteyim. Mayasını, tuzunu bu hamuru şöyle üç dört dakika, beş dakika kadar yoğurduktan sonra, bir hamur kendine geldikten sonra o zaman ekleyeceğim.
Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğuruyoruz. İsterseniz böyle kabın içinde yoğurabilirsiniz. Benim gibi. Şu şekilde. Bakın ele yapışan bir hamur zaten. Şöyle. İsterseniz de tezgahın üstüne alıp vur katla yöntemiyle de yoğurabilirsiniz arkadaşlar. O size kalmış bir şey. Bu ekmek hamurundaki olay şu. Ne kadar iyi yoğurursanız, yani ne kadar glutenin olgunlaştırırsanız o kadar güzel olur arkadaşlar. Onun için elinizden geldiği kadar hamurunuzu güzel yoğurun. Evet, şimdi ben hamurumu tezgahın üstüne alacağım. Orada ben öyle daha rahat ediyorum. Vur katla yöntemiyle güzelce glutenini olgunlaştıracağım. Evet, şöyle alayım hamurumu. Evet, bakın arkadaşlar, ele yapışan, ele yapışan bir hamur oldu. Gayet güzel bir hamur. Bu şekilde vurup katlayarak arkadaşlar hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz. İyice olgunlaşacak arkadaşlar. Şimdi ilk etapta arkadaşlar şöyle açıp, bakın böyle açıyoruz. Üstüne tuzumuzu ekliyoruz arkadaşlar. Tuzumuzu ekleyip bir iki üç dakikada böyle yoğuracağız. Ondan sonra ne yapacağız? Mayamızı ekleyeceğiz arkadaşlar. Maya. Evet, devam ediyoruz. Evet, şimdi tuzumuzu da yedirdik. Mayamız da sıra arkadaşlar, bakın. Mayamız gayet güzel aktifleşmiş bakın. yirmi beş milim suda bu mayayı koymuştum ben kuru mayayı başlamadan önce. Yaş maya gibi oldu arkadaşlar. Yapacağınız işlem bu. Bunu yaparsanız çok güzel ekmek elde edersiniz. Ekmekler çıkınca göreceksiniz. İnanın yorulduğunuza değecek arkadaşlar. Yani böyle çok güzel bir Ramazan pidesi olacak bu. Bir on dakika böyle yoğuracağım arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar. Bu şekilde yoğurduk. Hemen hemen bir on dakika yoğurdum arkadaşlar. Bakın hamurun kıvamını görüyorsunuz. Ele yapışan bir hamur olacak. Ben bunu şimdi kabımızın içine koyacağım. Üstünü kapatacağım arkadaşlar. Yarım saat, en fazla bir saat, ortamın sıcaklığına göre değişir. Bir mayalanmaya vereceğim. Dinlendireceğim. Ondan sonra bezelere ayıracağız arkadaşlar. Evet, çok güzel oldu. Hamurumuz çok güzel oldu arkadaşlar. Alıyoruz şöyle.
Evet. Evet, hamurumuzu görüyorsunuz. Üstünü kapatacağım ve yarım saat, en fazla bir saat dinlenmeye bırakacağım. Evet arkadaşlar, hamurumuz bir kırk beş dakika dinlendirdim ben. Ve görüyorsunuz hamurumuz mayalanmış. Şöyle altına biraz un serpiyorum. Ve hamurumuzu boşaltıyorum arkadaşlar tezgahımın üstüne. Görüyorsunuz ne kadar güzel mayalanmış, bakın. Çok güzel bir kıvamda. Böyle üç parçaya ayırıyorum. Bir spatulamla. Evet, bir. Şöyle bir de şuradan böleyim. Şöyle üç parça yapıyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle bir tanesini size örnek olsun diye göstereyim. Şimdi ben bunu beze yapacağım. Şu şekilde arkadaşlar. Dıştan içe doğru katlıyorsunuz. Yapacağınız şey bu arkadaşlar. Öyle. Heh, şöyle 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 yapabilirsiniz. Ama herkesin yapacağı tarzda gösteriyorum. Şu şekilde dıştan içe doğru katlıyorsunuz. Şöyle şurayı toparlıyorsunuz arkadaşlar. İşte bezemiz hazır. Evet, bir bezemiz hazır arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi şimdi arkadaşlar yağlı kağıdı tepsiye serdim. Bu buraya elinizde kepek varsa kepek serpin arkadaşlar. Yoksa mısır unu serpin. Onlar da yoksa un serpin arkadaşlar. Benim elimde kepek yok. Ben görüyorsunuz mısır unu serpiyorum. Bu şekilde. Böyle yağlı kağıdı hazır tepsiye koymamın sebebi de şu. Tezgahın üstünde de yapabilirsiniz bunu ama tezgahın üstünden arkadaşlar tepsiye alırken illaki zorlanılıyor. Yapışma ihtimali oluyor. Koyamama ihtimali oluyor. Bu ihtimalleri düşürmek için direkt tepsiye yağlı kağıdı koyun arkadaşlar. Bezenizi şöyle güzelce yaptığınız bezenizi alın. Bakın arkadaşlar şu şekilde koyun. Bitti. Bunun üstünü örteceğiz. Bezemizin üstünü örteceğiz. Diğer ikisine de ben aynı işlemi yapacağım zaten. Örteceğiz. Böyle bu en az iki saat bekleyecek arkadaşlar. Tepsi mayası geldi. Şöyle açıp bir bakalım. Evet. Çok güzel bir şekilde mayalanmış. Şimdi bunun üstüne benim hazırlamış olduğum bir yumurtanın sarısı arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı yoğurt.
Bir yemek kaşığı kadar da su. Bu üç üçlü karışımı çırpıyorum güzelce arkadaşlar. Pidemin üstüne sürüyorum. Siz diyorsanız ben e, yumurtayı sevmiyorum veyahut da yumurtaya alerjim var. O zaman arkadaşlar bulamaç yapacaksınız. Bulamaçta e, elli milim su arkadaşlar, yarım çay bardağı, kırk gram un, iki yüz elli milim de kaynar su arkadaşlar. Önce elli milim suyla kırk gram ununuzu güzelce çırpıyorsunuz. Bulamaç haline getiriyorsunuz. Şöyle iki üç dakika çırpıyorsunuz. Daha sonra üzerine iki yüz elli milim sıcak suyu, kaynar suyu döküp çırpmaya devam ediyorsunuz. Güzel bir kıvam oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Onu da sürebilirsiniz. Ama ben bugün yumurtalı, e, yoğurtlu ve sulu karışımımı yaptım. Şimdi şu şekilde arkadaşlar alıyorsunuz karışımınızı, pidenizi çok yıpratmadan arkadaşlar şöyle güzelce bakın şöyle sürün. Sürün arkadaşlar. Evet, bastırmadan üzerine. Üzerine bastırmadan arkadaşlar. Evet, bakın şu şekilde sürüyorsunuz. Ondan sonra ondan sonra tırnak işi arkadaşlar. Aslında en kolay iş. Şu şekilde bakın tırnaklarınızı şu şekilde tutup şuradan başlayarak ortadan kenarlara doğru arkadaşlar bakın. Kenara doğru geldik. bir. Bakın. iki üç dört. Şu da beş arkadaşlar. beş boy. Sonra çeviriyorum. Çeviriyorum arkadaşlar. Sonra tekrar batırıyorum elime. Ortadan başlayarak yine. bir iki üç dört beş. Şimdi arkadaşlar ben üzerine susam atmayacağım arkadaşlar. Çünkü susam benim mideme dokunuyor. Ben sadece çörek otu atacağım. Siz tabi susam pideye yakışır. Susamla çörek otu atarsınız. Ben dediğim gibi mideme susam dokunduğu için maalesef çok sevmeme rağmen üzerine atamıyorum. Şöyle güzelce ama çörek otu atıyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet. Harika bir pide olacak. İsterseniz pidenizin tırnakları çok belli olsun diyorsanız şu anda fırına atabilirsiniz. iki yüz yirmi iki yüz otuz derece fırına göre değişir. iki yüz yirmi iki yüz otuz derece daha önceden ısınmış fırına atıyorsunuz. Ama ben genelde şöyle yapıyorum. Bir on beş yirmi dakika bu şekilde tepside bekletiyorum. Daha sonra fırına atıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir pide oluyor. Evet, şimdi biraz ben bir on beş yirmi dakika dinlendireceğim. Daha sonra fırına atacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, pidem bir on beş dakika tepside bekledi. Dinlendi. Biraz da tabi tırnak izi belli olsun istiyorum pidemin. Onun için şu aralarına tekrar tekrar arkadaşlar küçük dokunuşlar yapıyorum. Bakın. Tekrar. Evet. Ben genelde böyle yapıyorum. Bir on beş yirmi dakika bekletip sonra tekrar tırnakların üzerinden geçip iki yüz yirmi iki yüz otuz derecedeki fırınıma alt üst ayarda atıyorum. Buhar fonksiyonu varsa fırınınızın buhar fonksiyonunu kullanın arkadaşlar. Şimdi ben fırına süreceğim. Piştikten sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, pidem pişti. İlk sıcaklığının çıkması için iki üç dakika bekledim. Hala sıcacık. Mis gibi pide kokuyor arkadaşlar. Bakın yumuşaklığa. Arkasını gösteriyorum şöyle. Bakın pideyi. Yumuşacık. Arkadaşlar yumuşacık. Hala elim yanıyor. Evet. Şu da diğer pidelerimizi de arkadaşlar sırasıyla fırına atacağım. Onlar da hazır. Şimdi bu pidemi de fırına göndereceğim. İftar vakti de geldi arkadaşlar. Bir sıcacık pidemizi şöyle iftarımızda şöyle arasını da bir koparayım şöyle. Bir arasını, evet. Evet arkadaşlar. Bakın pidemiz. Hakiki Ramazan pidesi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kızarmış. Yumuşacık arkadaşlar. Bakın. Bakın şu güzelliğe. Bakın arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Afiyet olsun diyorum. Hayırlı iftarlar.